Benim için çok heyecanlı bir süreç. Yıllardır hayalini kurduğum bir şey yeniden canlandı.
Hı hı.
İlk aslında hikayenin nasıl başladığını anlatayım. Oyunumuzun ismi Sen Hala Orada Mısın? Yönetmeni ve yazarı Mustafa Kayabaşı ve Şifa Kayabaşı. Bu isimler benim konservatuvardan hocalarım aslında.
Hımm.
Mustafa Hoca benim oyunculuk hocam. Beni yetiştiren kişi. Şifa Hoca da kuram derslerime girerdi. Biz yıllar önce ben Isparta'da konservatuvarda okurken 10 yıl kadar önce oluyor sanırım.
Hı hı.
Okulda da oyunlar çıkartıyorduk, temsiller veriyorduk ama bir türlü o bize yetemedi, yetmedi. Daha fazlasını yapmak istedik. Bir kafenin altında böyle oyunculuk öğrencileri olarak bir tiyatro kurduk kendimize, kendi imkanlarımızla.
Hı hı.
Sonra her amatör tiyatrocu gibi tabii ki onu batırdık. <laughs> Yani muhteşem bir batıştı.
<chuckles>
Görmenizi isterdim. <laughs> Ve o tiyatroyu yıllar sonra tekrar İstanbul'da kuruyor olmak benim için 10 yıllık bir hayali gerçekleştirmek oldu.
<chuckles> Hı hı.
Ekibin içinde hala o günkü arkadaşlarım var. Üst sınıflarım, alt sınıflarım.
Harika.
Birisi devlet tiyatrosunda sahne amiri olmuş, birisi setlerde çalışıyor, birisi oyuncu, diğeri çok iyi bir yazar ve hepsi bir anda bu haberi alınca koşup geldiler tiyatroya. Bir yapımcımız var Recep Bey, Recep Çelik, Ayşe ve Zeynep Hanım var. Ayşe Zeynep Kedikli kardeşler, muhteşem ikili.
Hı hı.